Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Kıymetli kardeşlerim, Melikgazi Belediyesi'nin 2020 yılı faaliyet raporuna ve performans raporuna baktığımızda belediyemizde kadrolu işçi olarak 113 kardeşimiz çalışmakta ve belediye şirketinde ise 1153 kardeşimiz çalışmakta hali hazırda. Bildiğiniz gibi belediye şirketinde çalışan 1153 kardeşimiz daha önce taşeron şirketlerde çalışıyorlardı ve merkezi hükümetin almış olduğu kararla belediye şirketlerine dahil edildiler. Fakat o günlerde bu 1153 kardeşimizin belediyelerde kadroya alınacağı noktasında bir takım vaatlerde bulunulmuştu ama geldiğimiz noktada maalesef kadro filan herhangi bir şey söz konusu dahi olmadı. Tabii bugün belediyemizde çalışan kadrolu işçilerimizin almış olduğu maaşlar ve diğer imkanlara baktığımızda belediye şirketlerinde çalışan kardeşlerimizin maaşları ve almış olduğu haklar arasında çok ciddi fark olduğu gibi çok bariz bir şekilde adaletsizlik söz konusu ve bu adaletsizliği mutlaka giderilmesi gerekmektedir. Saadet Partili bir belediye başkanı bugün Melikgazi Belediye'mizde görev yapıyor olsaydı mutlaka bu kardeşlerimiz eğer imkanı varsa kadroya alınırdı. Eğer böyle bir şey mümkün olmuyorsa sendikayla yapılan sözleşmede gerek maaş noktasında gerekse diğer haklar noktasında sözleşmeye ilave edilir ve aradaki bu adaletsizlik mutlaka bugün itibariyle giderilmiş olurdu. Kadrolu işçilerimiz 6.000 lira maaş alıyorsa belediye şirketinde çalışan kardeşlerimiz de 6.000 lira maaş alıyor olurlardı. 7.000 lira alıyorlarsa 7.000 lira maaş alıyor olurlardı ve diğer hakları da keza sözleşmeye ilave edilmiş olurdu bugün itibariyle. Ben buradan Melikgazi Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Palancıoğlu Bey'e seslenmek istiyorum. Sayın Başkan, aradaki bu adaletsizliği mutlaka gidermenizi sizden rica ediyoruz. Eğer siz bu adaletsizliği gidermeyecek olursanız Saadet Partisi olarak biz Melikgazi Belediyesi'nde iş başına geldiğimizde inşallah bununla ilgili her türlü düzenlemeyi yapacak ve bu adaletsizliği ortadan kaldıracağımızı bilmenizi istiyor. Belediyemizde çalışan tüm personelimize sevgi, saygı ve hürmetlerimizi sunuyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.